Evet arkadaşlar, günaydın. Sabahın köründe ya böyle sabahın 7 güneşi böyle yüzüme vuruyor. Kalktım yatağımdan, sinirli bir şekilde muayene istasyonuna gidiyorum. Yani durduk yere muayeneye gireceğim. Yani bayağı bir erken gireceğim aslında muayeneye. Zamanı gelmemişti ama girmem gerekiyor. Sebebini söyleyemiyorum. <laughs> Neyse, kayda girmeyi de unutmuşum zaten. 5 dakikadır konuşuyorum. Ondan sonra dedim ki kaç dakika oldu acaba bir bakayım dedim. Baktım kayda da girmemişim. Sabahın köründe şans eseri bir muayene randevusu buldum ve evime en yakın muayene istasyonuna gidiyorum. Aslında bugün burada bir 10 dakikalık bir içerik çekmek istedim. Sebebi de şu: motosiklet muayenesinde çok fazla kafa karıştıran şeyler var. En başlarında top case'te muayeneye gidebiliyor muyum? Muayeneden geçebiliyor muyum? Motosiklet muayenesinin otomobil muayenesinden farkı ne? Veya şimdi muayene istasyonlarında da iki türlü muayene istasyonu var. Bir motosiklet muayene istasyonu var. Direkt motosiklete bakıyorlar sadece. Bir de genel muayene istasyonları var. Hem araç hem motora bakıyorlar. Ben genel araç muayene istasyonunu aldım. Çünkü en yakın evime oydu. Yoksa diğer türlü 30 kilometre yol gitmem gerekiyordu. Gerek yok dedim, hani yani aynı işi yapacaklar zaten. Genel muayene kontrollerini yapacaklar. Gelmişken de buraya kadar, yani Samandıra'ya kadar gelmişken de en azından bu muayene ile ilgili kafanıza takılan sorular varsa motosiklet muayenesini baştan sona bir kayda alalım dedim. Yani en azından orada kamerayı çıkarttırmazlarsa. Benim de böyle cevabını bilmediğim soruların başında da şey geliyor. Top case geçecek mi acaba muayeneden? En çok ben de bunu merak ediyorum. Top case'i çıkaracaktım aslında muayeneye gelmeden önce. Bilerek çıkarmadım. En azından dedim bu sorunun cevabını ben de göreyim. Yani adamlar orada derse ki yok top case geçmiyor derse orada çıkaracağım, koyacağım kenara, muayene tekrarı alacağım. Tekrar muayeneye geleceğim. Çok bir sorun olmayacak benim için. Bakalım sizlerin de kafasında muayene ile ilgili neler var? Muayene istasyonunda bizi neler bekliyor? Bir sürpriz çıkaracaklar mı? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi zaten muayene istasyonuna geldim. Kamerayı çıkarayım buradan. İçeri girerken de böyle kaydedebilirsem bir kaydedeyim de en azından hiç muayeneye gitmemiş, motosiklet muayenesine gitmemiş ya da herhangi bir muayeneye gitmemiş kişiler için de en azından bir referans videosu olabilir. Önemli böyle şeyler. Beni sabahın 7.30'unda buraya getiren hayat sizlere neler yapmaz. Evet arkadaşlar, genel muayene istasyonumuza geldik. Maşallah sabahın 7-8'inde İp gibi dizilmişler. Şimdi kapıdaki güvenlik arkadaş içeri girip sıra numarası alıp kayıt açtır, ödemeni yap dedi. Biz de geldik bakalım. Daha önce motosiklet muayenesine geldim bu arada. Yakın bir arkadaşım var benim, biliyorsunuzdur videolardan da, İsmail. Onun motosikletini muayeneye sokmuştum. Ama kendi motosikletimi getirmemiştim. İsmail de korkudan, o zaman tabii biz de bilmiyoruz yani, korkudan dediğim adam ne yapsın yani. O zaman top case'ini çıkarmıştı. Bugünkü sorunun cevabını yani ben de bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi gidelim bir içeri bakalım. Ne var ne yok. Şunu soralım. Plaka 34 F P G P G 454 kilometre. Kolay gelsin. Şu ruhsat. Şu kimlik. Arka tarafa geçiyorum. Tamam.
Şimdi arkadaşlar muayene randevumuzu aynı şu şekilde alıyoruz. TÜVTÜRK'ün resmi sitesine giriyorsunuz. Buraya plakanızı yazıyorsunuz. Ruhsat seri numaranızı yazıyorsunuz. Daha sonrasından muayeneye girmek istediğiniz bölgeyi yazıyorsunuz, şehri yazıyorsunuz. Daha sonra randevu ala tıklıyoruz. Muayene alırken size birkaç soru soruyor işte. Neden muayeneye geliyorsunuz? Tamirat, tadilat mı? Muayene tekrarı mı? Muayene zamanı olduktan sonra tekrar muayene istiyor çünkü. Tamirat tadilatsa ekstra sizi neden tamirat tadilata gittiğiniz zaman bu işlemleri düzelttiniz mi? Projelerini çizdirdiniz mi? Gibisinden. Özellikle arabalarda daha çok oluyor ya da kurye, motorda kuryelerde daha çok oluyor. Bunları istiyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Muayeneye neden gittiğinizi iyi bilmeniz gerekiyor.
O seçenekleri seçtikten sonra size bir ücret gösteriyor. Bu ücreti buraya geldiğinizde ödüyorsunuz. Az önce girmiştim içeri bankoya. Bir 1350 TL gibi bir rakam çıkmıştı. Onu ödetiyorlar. Daha sonrasında şimdi motosiklet muayenesinde ücret yarı yarıya. Yani arabada 2600 ise 1300 TL ödüyorsunuz. Onun dışında önemli bir bilgi, motosiklet muayenelerinde egzoz emisyonu yok. Yani egzoz emisyon ücreti ödemiyorsunuz. Şimdi şöyle göstereyim. Ben motoru buraya çektim. Burası bir bekleme alanı. Araçlar şu ileriden giriyor, arkadan çıkıyor ama motorları bana direkt şey dediler, hani arka çıkış kapısına git, orada bekle dediler. Ben de geldim, burada oturuyorum, bekliyorum. İşlemler nasıl olacak? Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Motorun muayenesi yaklaşık 5 dakika falan sürecek dediler bana. Arka top case'e takılacaklar mı? Hep beraber göreceğiz. Heyecan var mı? Heyecan yok ya. Yani şu an motorun üstünde herhangi bir illegal bir şey yok yani. Hani bir heyecan olacak bir durum yok. Önce bazen eşim kızıyor bana, şey diyor. Ya şu saçının başını videoya başlamadan önce bir düzelt diyor. Nasıl düzelteyim ya? Bak sabahın 7'inde kalkmışım, gelmişim muayene istasyonuna, kask takmışım. Saçım başım mahvolmuş. Böyle bir rezillik içindeyim ya. Neyse. Yapacak bir şey yok ya. Şuranın hayırlısıyla çıkıp gideyim de bir kahvaltı yapayım. Tek istediğim bu yani şu an. Gereksiz şeyler bence ya. Ama Avrupa'da da varmış bu muayene işleri. Yani sadece Türkiye'ye özgü bir şey değil. Araçların muayenesi Avrupa'da da var. Ama bizimki de biraz daha böyle üstünkörü oluyor. Yani hakkını vererek oluyor mu bilmiyorum. Şimdi içeri girince diyorum videoyu kapattırmazsa eğer fark edip çok merak ediyorum bu muayeneyi nasıl yapacaklar. Şimdi normalde içeriye araç sürücülerini almıyorlar ama motosikletli arkadaşı aldılar içeri. Çünkü her motosiklet biliyorsunuz farklı. Muayene görevlisi bu sorumluluğu almak istemiyor olabilir. Hani motor biraz daha spesifik bir şey olduğu için burası da bir de genel muayene istasyonu. O yüzden motorcu arkadaşı içeri aldı. Dedi gel sen dedi, yardımcı ol dedi. Herhalde ileri geri sağ sol işte onu yak bunu yak falan gibi işlemlerde motorcu yardımcı olacak diye biliyorum. Bakalım hayırlısı. Öndeyim abi.
Gel abi gel. Tekerim eksik.
Yüzünü alalım abi. Sağ sinyal. Sol. Sağ. Ön frene basalım abi. Elini frene basalım. Çek. Ayağını dörtlü var mı?
Var.
Tamam. Geriye doğru alalım motoru, stop edelim, orta ayağı alalım. Motora binelim abi. Bunun üstüne çıkalım. Ön freni sıkalım. Tamam. Kornaya basalım mı? Stop edelim abi. Ön freni sıkıp hareketleri benle beraber yapalım. Geriye ön freni sıkalım, bırakmadan motoru ileriye doğru yaylandıralım. Tamam. Geriye doğru çıkalım. Fren testi.
Çıkıyorum.
Abi yüksek hıza gerek yok.
Gidemem zaten.
Alanımız zaten de kısa. Bekledim. İlk başta giderken sadece arka fren. Dönüp gelirken de hem ön hem arka. Buyur. Şuraya bir imza alalım.
Arkadaşlar muayene istasyonundan bildiriyorum. Muayeneye geçtik. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Zaten içeride de muayene yapılırken kameramız açıktı. Normalde yasak ama durumu anlattım, izah ettim. Hani dikkat ederekten bir video hazırlayacağıma dair. Çok bir problem yapmadılar ama çok hoşlarına da gitti diyemem. Şimdi muayenenin dediğim gibi bahsettik mi en başta? Muayeneyi randevu aldıktan sonra buraya geliyorsunuz. Motosiklet için biraz daha değişik bir muamele oluyor. Yani önden değil arkadan giriyorsunuz. Egzoz emisyonu yaptırmıyorsunuz. Yarı ücreti ödüyorsunuz.
Onun dışında muayene istasyonunun içerisine başkalarını almıyorlar ama motosiklet sürücülerini muayene istasyonunun içine davet ediyorlar. Çünkü motorun üstünde olmanı istiyorlar. Yardımcı olmanı istiyorlar. Tek başına yapamıyorlar çünkü bir kişinin motorun üstünde onlara yardımcı olması gerekiyor. Şimdi sizler de videoyu izlediyseniz zaten nelere bakıldığını gördünüz. Uzunlara bakıyorlar, kısalara bakıyorlar. Sağ sinyal, sol sinyal, kornaya bakıyorlar, dörtlüye bakıyorlar. Daha sonra 10 metrelik bir alanda, yani gazı bile açamayacağınız bir alanda arka fren ve kombine ön arka fren yapmanızı istiyorlar. Onun dışında çok basit yani toplamda ne kadar sürdü? Maksimum 5 dakika falan sürdü yani. Arkadaşlar da yardımcı oluyorlar. Gayet güler yüzlüler yani, bir sıkıntı yok. Buraya ne araçlar ne motorlar geliyor bir bilseniz. Yani bizimki onların yanında biraz da böyle hani gözü kapalı geçen motorlar arasında kaldı. Şimdi buradan yansımadan çok görünüyor mu bilmiyorum ama eskisi gibi şey yok artık arkadaşlar. Kağıt vermiyorlar. Böyle bir mesaj geliyor. Evet, muayenemiz onaylanmış. 34 FPG 454 plakaya ait muayene onaylandı. Muayene 05.04.2027 tarihine kadar geçerlidir diye bu mesajı alıyorsunuz. Gelelim videonun başında bahsettiğimiz en önemli kafaya takılan en kritik sorulara cevabına. Arkadaşlar, top case muayeneden geçiyor. Herhangi bir, şimdi muayenenin şeyine bakıyorum. Raporuna bakıyorum. Herhangi bir kusur yazmışlar mı diye. Geçerlilik tarihi 05.04.2027. Burada da muayenemizin kusursuz olarak onaylandığı ibaresi var. Size de söylediğim gibi buradaki en kritik sorunun cevabını da almış oluyoruz. Top case muayeneden kusursuz bir şekilde geçiyor. Herhangi bir problem yapmıyorlar, sormuyorlar bile. En azından da buradan da bu sorunun cevabını bulmuş olalım. Yani bir motosiklet muayeneye nasıl girer? Kaç dakika sürer? Nelere bakarlar? Bununla ilgili bir kısa bir video en azından kanalımızda olmuş oldu. Bence faydalı bir video. İşine yarayacak insanlar vardır illaki muayene istasyonuna gitmeden önce kafasına takılan, nelere baktıklarına, neler yaptıklarıyla ilgili kafasına takılan kişiler vardır. Kredi kartıyla ödeme de var. Yaklaşık olarak zaten sabah alırsanız 5 dakika 10 dakika sürüyor. Benim 8.45'eydi muayenem. 9'da tamamen işlerimi bitirmiş halde buradan çıktım. Bunu da böyle kazasız belasız atlattığımıza göre bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.